Orta birinci direğe doğru bir kafa vuruşu, kaleci. İkinci pozisyonla top ağlarda, gol.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig'de ilk sezon bu hafta sonu oynanacak karşılaşmalarla sona erecek. Temsilcimiz Ispartaspor'da ilk sezonun son maçında kendi saha ve seyircisi önünde Karaköprü Belediyespor'la karşılaşacak. Isparta Atatürk Stadyumunda oynanacak karşılaşmanın başlama düdüğü saat 14'te çalacak. Maçı İstanbul bölgesinden hakem Melih Aldemir yönetecek. Teknik direktör Koray Palaz yönetiminde hazırlıklarını tamamlayan Yeşil Pembeliler bu karşılaşmadan 3 puanla ayrılarak ilk devreyi mutlu bitirmek istiyor.
Da beraberlik çabaları var. Ispartaspor yükleniyor beraberlik için. Vedat baktı kaleye. Vedat vurdu. Ne vurdu? Harika vurdu. Muhteşem, harika, süper bir gol. Vedat Bora. 2-2.
Grupta 17 puanla 12. sırada yer alan Ispartaspor için bu maç büyük önem taşıyor. Temsilcimiz Ispartaspor bu karşılaşmadan galibiyetle ayrıldığı takdirde düşme potasından uzaklaşacak ve ikinci yarı için rahat bir nefes alacak.
Gol! Top ağlarda gol! Caner, Caner! Isparta 32 Spor 1-0 önde. Santra ile oyuna başlayacak.
Ispartaspor'un rakibi Karaköprü Belediyespor ise grupta 10 puanla 16. sırada yer alıyor. Öte yandan Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta hafta sonu oynanacak karşılaşmalar şöyle. 24 Erzincanspor Batman Petrolspor, Sincan Belediyesi Ankaraspor Fethiyespor, Afyonspor Altınordu, Kepezspor 1461 Trabzon FK, Kastamonuspor Beykoz Anadoluspor, Kırklarelispor Altay, Sarıyer İskenderunspor, Ispartaspor Karaköprü Belediyespor, İnegölspor Adana 01 Futbol Kulübü.